Rize'nin Sütlüce Köyü Eğitim Kültür Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen şenlik renkli görüntülere sahne oldu.
iki bin dokuzda faaliyetine başlayan Sütlüce Köyü Eğitim, Kültür, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından bu yıl bir ilke imza atılarak Aronlular Günü etkinlikleri düzenlendi.
Yavaş yavaş uşaklar horon aldı demini. Yavaş yavaş uşak horon aldı demini.
Şenliğe Rize Valisi Zekeriya Şarbak başta olmak üzere AK Parti İl Başkanı Hasan Karal, İstanbul Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan, Rize Belediye Başkanı Halil Bakırcı, Belde Belediye Başkanları, daire müdürleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Ee, bizim çok güzel atasözlerimiz var. Der ki sevgiler bölüşülerek artar, acılar da bölüşülerek azalır. Ee, ben her zaman e, bir belediye başkanı olarak, siyasetin içerisinde olan bir insan olarak en önemli şeyin sevgilerimizi ve acılarımızı bölüşmek olduğunu düşünüyorum. Eğer insanlar bir araya gelemezse, eğer insanlar acıda, tatlıda, tasada bir araya gelemezse o zaman bölüşmenin ne olduğunu anlamazlar ve bölüşmenin ne olduğunu bilmedikleri için de önlerindeki işleri de yenemezler. Münferit hayat çekilmez bir hayattır. Oysa
Dernek Başkanı Yılmaz Topçan bundan sonra şenliği geleneksel hale dönüştüreceklerini belirtti.
Şu anda gerçekten olağanüstü bir gün yaşadık. Bugün bütün yürekler tek olarak attı. Sütlüce Eğitim, Kültür, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin ilk kez tertiplediği Aronlular Günü diye şenliğimiz geleneksel hale getirerek bugün ilk birincisini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Farklı etkinlikler daha da geliştirerek her yıl bu etkinliklerimiz, bu şenliğimiz geleneksel hale gelerek devam edecektir.
Çeşitli gösterilerin sergilendiği şenlikte vatandaşlar Karadeniz müziği eşliğinde bol bol horon oynadı ve ortaya çok renkli görüntüler çıktı.
Ben de bir horon edeyim, dur.